Merhaba arkadaşlar.
TUĞRANIN oyun dünyasına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün oğlum e, açılışı o yapmak istedi. Yine böyle güzel bir oyunla, renkli renkli, kımıl kımıl değil mi oğlum? Seslere baksana.
Bam bam.
Bam bam. Her zaman bunu yapıyorsun. Al sana da bam bam. Bugün arkadaşlar Party Panic oynayacağız. Party Panic'te mini oyun oynayacağız değil mi? <coughs>
Kutuda, kutuda açabiliyormuşum.
Kutu da, kutu da açacağız. Bugün e, on altı tane falan kutumuz var. Bir beşini hemen oyun başında bir açacağız. Değil mi oğlum? beş tanesini oyun başında açacağız. İnşallah köpek çıkar. Tuğra köpeği çok istiyor değil mi Tuğra?
Evet.
Hı.
Köpeğin de rengini değiştiriyor.
Rengini değiştireceğiz. E, kutularımızı açacağız. E, abone olmayı da unutmayın kanalımıza. Beğenirseniz like butonuna da basmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Oyunumuza başlıyoruz. Şuradan mini oyun diyoruz değil mi? Mini oyunumuzda oynayacağız bugün. Mini oyun modunda.
Evet ama hemen kutu açmak istiyorum.
Hemen kutu açacağız. Hemen hemen önce bir kutumuzu açalım. Bir tane Tuğra açacak. Bas bakalım şu tuşa Tuğra. Bas bakalım. Bakalım ne çıkıyor. Bakalım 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 bakalım. Bakalım. Oo, şapka çıktı. İki tane şapka çıktı değil mi? Evet, tamam, bir tane daha açacağız. Bir bu oldu. Evet arkadaşlar, ikinci kutumuzu da açıyoruz. İkinci kutumuzdan ne çıkacak bakalım. Aa, kaplumbağa ve şey, ayıcık başlığı çıktı. Çok güzel değil mi? Hangisi olsun?
Hmm, kapıma.
Kaplumbağa olsun. Kaplumbağayı da aldık. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açtık. Üçüncü kutumuzu da açıyoruz.
Kırmızı.
Aa, komik. Komik göz kısmı burun çıktı. Gördün mü?
Bunu istiyorum.
Onu istiyoruz. Biz bunu istiyoruz.
Evet.
O da güzel.
Çünkü uçabiliyor adam arkadaşlar.
Öyle mi? O zaman bir de dördüncü kutumuz da gelsin. Dördüncü kutumuz da yeşil. Kovboy şapkası ve aa, kulak şey. Hatırladın mı bunu? Çok güzel bu. Epik. Bunu alalım hemen. Flash'ın vardı ya, Flash'ın, hatırladın mı?
Hı?
Onu da aldık. Son bir kutumuzu açacağız. Bunu da sen aç. Aç bakalım. Bas bakalım şu tuşa. Bakalım ne çıkacak Tuğra'nın şansına.
Aa, sarı.
Sarı çıktı. Epic Hat çıktı. Bir tane de unicorn burnu çıktı herhalde. Değil mi? Bu mu bu mu?
Çok güzel değil mi? Bir tane daha olsun. Şimdi hangisini giyelim? Hangisini giyelim? Rengimiz olsun. Giymeyelim mi? Bir, tane, bir tanesini giyelim ya, değil mi? Dur bakalım ne varmış, ne varmış, ne varmış. Bak bir tane bu var. <laughs> Saçlara bak. Başka, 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 başka. Bir tane. Aha, burada hatırladın mı bunu? Şey var, e, kaplumbağa kafasında, gördün mü? Başka panda var. Panda olabiliyor. E, bak şöyle surat. Oy, bu nasıl? Güzel değil mi? Aha. İşte bu. Değil mi? Tamam bu olsun. Siyah olsun değil mi rengimizde? Rengimiz olsun. Kırmızı mı olsun? Şöyle. İyi güzel mi? Tam bir, tam bir flash yaptık ha. Hadi oyunumuza başlayalım o zaman. Şuradan hemen.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Tü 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 tü.
Tük tük tük. Bakalım neler çıkacak parkurda, engelli parkurda.
Ben hepsine bastığımda donuyor.
Hangisi biziz? Ne yapıyoruz biz şimdi bunu? Ha, rengine döndürmeye çalışıyoruz. Biz kırmızıyız değil mi? Ben siyahız diye hatırlıyorum öyle.
Ha?
Ben siyahız diye hatırlıyorum. Aklımda öyle kalmış. Çekil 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 çekil.
Çık çık çık.
Çekil çekil çekil. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Heh.
Yukarı bas, yukarı bas, yukarı bas, yukarı. Şuna bas oğlum, şuna bas, şuna.
Yapma kardeş.
Şuna bas.
Heh. Yapma kardeş.
Kardeş yapmasana be. Üf, ne yapıyorsun? Çekil yeşil. Abi yeşil çok puan aldı şu an ya. Yeşil çok puan aldı. Bizim almamız lazım. Puan almamız lazım bizim. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. İşte biz bizdeydik.
Puan alabiliyoruz ki.
Evet biz gene iyi puan aldık. İyi puan aldık. Gene iyi puan aldık. Evet şu an çok güzel puan aldık. Çok güzel puan aldı. Oy, gördün mü renk? Böyle flash'ın sarı ışığı çıkıyor. Çok güzel.
Evet.
Beyin beyin. Hadi vur şunlara. Vur bir tane. Şununla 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 bas, şuna bas. Alın size. <laughs> Vayca.
Aça.
Evet. Engelli parkurumuzdan hemen hangisine geçiyoruz parkurumuz bu sefer?
Headshot.
Zıplamalı gelsin ya. Zıplamalı da güzel olur. Bu ne? Ne yapıyoruz? Bu ne yapıyoruz biz? Ben anlamadım. Ne yapıyoruz?
Bak deliye gidersen düşersin.
Aa! Deliğe düştük, deliğe düştük.
Evet ama vurabiliyoruz da.
Ha, vurabiliyoruz mu?
Evet, adam bana vurdu sana.
Al vurduk. Biz kazanamadık ama olsun. Yine puan yüz kırk yedi puan aldık ya, iyidir ya. Çabuk bitti bu oyun. Güzel mi? Seviyor musun sen bu oyunu?
Evet. Ben bunu yendim. Çünkü top attım kafasına.
Hmm.
Ha.
Ama şu an gerideyiz. Puan olarak gerideyiz bayağı. Geçmemiz lazım değil mi bunları? Bakalım ne geldi?
Süper kulu.
Ne yapacağız? Ha buradan aa şeyler alacağız. Biz şunu alacağız, şunu alacağız. Şunu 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 aldık.
Hop.
Ay Allah, Allah düştük. Allah aşağı düştük. Şu, alalım, şunu alalım, şunu alalım. Alamadık be. Şunu ver bari. Şunu al, aldık onu. Bunu aldık. Onu aldık. Şunu al. Alamadık. Şunu alamadık. Ay alamadık. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ama aldığın zaman aşağı düşüyorsun direkt ya. Yani hiç kaçma şansın olmuyor biliyor musun? Çok kötü düştük ya. Ay yere düştük. Alamadık arkadaş. Bu nedir ya? Şu taraf, şu taraf, şu taraf. Ama var ya, hemen aşağı düşüyor biliyor musun?
İşte yukarıda şey var, ondan bunlar atabiliyor.
Ya Allah düştük. Kazanamadık.
Bak bunlar atıyor.
Kazanan Gobi. Göbekli Gobi. Biz onun adını öyle koyalım. Sarı göbekli Gobi olsun. Tipe bak tipe. Al sana kafana bir tane. Al sana da size de birer tane. Pow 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 pow. Çok güzel yazılar var değil mi?
Evet.
Göbek gibi.
Göbek değil. Aha, ha şimdi bunda gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Aha.
Gel buraya.
Gel. Hadi bakalım bizi yakalayabilecek var mı? Yakalayabilecek var mı? Biz şu an puan topluyoruz. Aha. Wow, tekmeledi bizi. Bizi tekmeledi. Gel. Al sana. Hadi güle güle. Biz kaçar. Biz kaçar. Biz kaçar. Kaçar biz. Kaçar. Allah tekmeledi aldı bizden var ya. Bak bundan biz çok yüksek puan almamız lazım. Allah. Allah. Ee, ee, la, şeye bak ya. Sesleri çok güzel değil mi? Kaç. Oy. Mavi çok sert vuruyor mavi. Hadi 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 hadi.
Evet, uçan tekme yapıyor.
altı yüz on dokuz puan, altı yüz elli iki puan aldı ya mavide. Neyse gene iyi. Gene güzel puan aldık ha, değil mi?
Evet, on beş puan aldı.
<laughs> on beş puan aldık. on beş puan.
Bir şey soracağım mı? Şimdi de kutu aç açmak istiyorum.
Tamam, bu oyundan sonra kutu açacağız, tamam mı? Tamam mı? Bekle bakalım.
Böyle beklemişti.
Ee, bekle, açacağız, kutu açacağız beraber seninle, daha çok kutu açacağız.
Kutu nasıl açıyorduk?
Ben sana göstereceğim onları da beraber açacağız, tamam mı?
Hayır, ben de açmak istiyorum. Şimdi de ben...
Ha. Sen açacaksın, tamam. Şuradan şu parkurları bir bitirelim.
Evet, tamam. Sen de açmayacaksın. Ben de bastığında hemen gelecek. Ama sen yapmayacaksın kutu.
Tamam. Bak beni dinle.
Getirmeyeceksin kutu.
Oy çık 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 çık.
Çık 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 çık. Flash'ız kardeş biz.
Flash hızı kardeş bu. Kardeş flash hızı da öleceğiz herhalde. Flash hızı kardeş bu. Öleceğiz öleceğiz. Öldük. altı yüz seksen iki puan aldık. Tüh ya, gitti ya gitti ya. Bak kim kazandı bunu biliyor musun? Gene mavi kazanacak. Mavi çok iyi oynuyor bence. Değil mi?
Evet, solu da iyi oynuyor değil mi?
Değil mi? Hı hı. Kazandı. Hepsi kazandı. Biner puan aldı biz. Biz alamadık. Eşitlik sağladılar hepsi.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Üzülme.
Onlar şey yaptı. Ee, hile yapıyorlar onlar.
Öyle mi? Hile mi yapıyorlar?
Evet, bir şey falan vuruyorlar.
Hmm.
Ondan olabiliyoruz.
Biz de flash gibi olduk. Çok tatlı olduk aslında ama geçemiyoruz.
Evet, hızlı da gidebiliyoruz.
Dövüştü. Ha, şimdi gelin bakalım.
Bak bu.
Bak bu, bu bizim en sevdiğimiz oyunlardan. Çünkü bunlarda şeker toplamayı seviyoruz. Aşağı basma, aşağı basma, yukarıya bas.
Ne?
Yukarıya bas. Bak burada kaldık. Yukarıya bas da kazanalım oyunu. Kazanmayalım oyunu. İstemiyor musun?
Mm-mm.
Şeker topla, şeker topla, şeker, şeker, <laughs> şeker.
Ne? <laughs> Bayan şekeri.
E, bayram şekeri. Şunları al, şunları al. Bayram şekeri, yukarıya bas. Bayram şekeri. Ay, şunları topla, bayram şekeri. Bunları topla, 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 topla. Oy, burada şeker çok, burada şeker çok. Alın bir de tekmesi.
Flash hani geceleri çıkar ya, ondan mı bizim için yapmışlar.
Oo. Evet. Ha, iyi.
Baksana.
Kazanan Ali Tuğra.
Evet, bizim rengimiz de yapmışlardı.
Biz şimdi bu oyunu kazan bak beş puan, beş bin puan yaparsak bu oyunu kazanabiliyoruz, tamam mı? beş bin puan yapmamız lazım bizim. Şu an biz ikinciyiz. Şu an birinci olabiliriz ama, değil mi? Olalım mı?
Hı hı.
Hadi olalım dostum. Bunda ne yapacağız?
Aa, ben taktik buldum.
Ha, taktik bu mu?
Hile.
Hile, hile. Hile, taktik bulduk biz, hile. Tuğra oyunun hilesini buldu resmen. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Hileyi buldum. <laughs> Hileyi buldum.
Tuğra oyunun hilesini buldun resmen ya. Oraya gidince nereden biliyorsun çarpmadığını?
Çünkü Egemen Kaan'ı izliyorum bunda.
Ha, diğer YouTuber'ları izliyorsun onları da değil mi? Tamam.
Evet, sağ sol.
Sağ sol, sağ sol. Evet, şimdi ne gelecek bakalım bir.
Yemek yemece.
Ye. Ye. Ye.
Blab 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 blab.
Ye. Dur.
Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum.
Biz bununla çok zor puan alırız. Biz bununla çok zor puan alırız. Oğlum bununla çok zor puan almaz ya.
Çok eğlenceli ama.
Bak dur dur.
Çok eğlenceli bu. Ben seviyorum.
Onu da yedik.
Çok eğlenceli değil mi?
yüz puan aldık. yüz puan alabildik ama ya bunda. Ama bu çok şey, tuşlar muşlar böyle biraz karışık değil mi?
Şaşırdım. Evet ama çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli babacığım. Güzel.
Evet.
Güzel bir oyun. Bizim şu an bin puan alıp bunları geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz biz bunları? Nasıl geçeceğiz? Çok zor, ben sana söyleyeyim. Bu ne?
Ah, zombi.
Ay, zıplama oyunu. En sevdiğimizden. En sevdiğimizden.
Boy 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 boy.
En sevdiğimizden. Bak zıpla.
Boy, yes boy.
Zıpla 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 zıpla.
Yes boy, yes boy.
Yes ball, yes ball. Öyle mi oluyor bu?
Evet. Hani eski topa vardı ya.
Yes.
Es
Evet evet, lastik toplar değil mi?
Hı hı.
Onlar gibi kafalara bak. Bak kafalarına dan dan. Bir de bir de çok büyük zıplıyor ha.
Evet. Ben de onu fark ettim işte.
Bak bak.
Ne?
Ee, zombi mi bunlar?
Evet, bu zombi.
Zombi. Şu an bak şu an herhalde öne geçtik. Birinci olma şansımız çok yüksek. Bakalım. dört bin yedi yüz, dört bin yedi yüz, dört bin iki yüz, üç bin yedi yüz. Şu an bu oyunda en yüksek puan alırsak birinci oluyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Düzgün otur gel.
Yeah!
Düzgün otur. Bu oyunu geçeceğiz.
Yeah!
Allah! En sevmediğim, en sevmediğim, en sevmediğim, en, en sevmediğim.
Ay ben de bunu geçiyorum.
Allah Allah Allah, geliyor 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 geliyor.
Ben bunu geçiyorum.
Geliyor.
Ben bunu geçiyorum.
Oo, oo,
Ben bunu geçiyorum.
oy. Biz bunu biz bunu geçmemiz lazım. Biz bunu geçmemiz lazım. Bak bak. Puan alacağız. Puan alacağız. Birincilik geliyor mu? Birincilik geliyor mu? Birincilik geliyor geliyor geliyor. Geliyor bak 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 bak. Oy oy oy. Oy. Şu an birinciyiz. Kazandık.
Evet ama evet ama aşağıda da lava varmış.
Oyunda birinci olduk bak. Lavlar var babacığım, o lavlara düşünce ne oluyor? Ölüyorsun değil mi?
Evet.
Bak.
Ben dışarı çıkacağım.
Çok güzel müziği var ya, değil mi?
Ben.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, Party Panic'te çok güzel bir oyun oynadık. Kutu açılımları yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.